Bugün sizinle Spiral Curriculum, Spiral Öğretim Programı hakkında sohbet edeceğim. Spiral Curriculum, Spiral Öğretim Programı, öğrenmenin basitten karmaşığa, somuttan soyuta doğru tekrar ederek ve derinleşerek ilerlediği bir öğretim yaklaşımıdır. Kavram ilk olarak Jerome Bruner tarafından ortaya atılmıştır. Burada temel fikir kazanım bazlı öğrenmede kazanım bir sınıfta bitirilmez. Tekrarla geliştir şeklinde devam eder. Aynı kavram, alt sınıflarda temel düzeyde, üst sınıflarda daha derin, analitik ve uygulamalı biçimde tekrar ele alınır. Bu tekrar aynı içerik değildir, her dönüşte. Bilgi genişler, ilişkilendirme artar, üst düzey düşünme becerileri devreye girer. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemi ile de tam uyumlu olan bu sistem, örneğin 8. sınıftan mezun ettiğimiz bir öğrencinin nihai kazanıma ulaşması için yıllara dağıtılmış, sürekli gelişen sistemdir. Konunun daha iyi anlaşılması için somut bir örnek ile devam edelim. Matematik dersi için seçtiğimiz nihai kazanım 8. sınıf düzeyi için tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplar olsun. Bunun spiraldeki bir alt sınıf kazanımı, tam sayıların kendileri ile tekrarlı çarpımını üslü nicelik olarak ifade eder. 7. sınıftaki doğal kuvvet kavramı tam sayı kuvvetlere genişletilir. Spiral devam edersek, 5 sefer 6. sınıftaki alt kazanımı, bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımını üslü ifade olarak yazar ve değerini hesaplar. Bu kazanım doğal sayılardan tam sayılara genişler. Bir kademe aşağı indiğimizde 5. sınıftaki kazanımın bir doğal sayının karesini ve küpünü üslü ifade olarak gösterir ve değerini hesaplar. 6. sınıfta karesi ve küpü dışındaki tekrarlı çarpımlar da ele alınır. Bu örnek tam da spirale uygundur. Bazı kazanımlar ara sınıflarda başlayarak yukarı doğru çıkabilir. Her kazanım bu kadar derine inmeyebilir. Ancak yine de bir örüntüyle ilerletilir. Yansıdan da anlaşılacağı üzere kazanımda bir eksiklik ölçüldüğünde öncelikle o sınıf düzeyinde iyileştirme yapılmaya çalışılır. Eğer kazanım sağlanamıyorsa sorun bir alttaki kazanımın doğru şekilde geçilmediği anlaşılır. Bu şekilde sarmal kazanımda eksikliğin nerede başladığı bulunur ve doğru yöntemle öğrenci akranlarının seviyesine çıkartılır. Burada bu sonuçları üretmek için doğru ölçümleme ve takip sisteminin gerekliliği elzemdir. Sonuç olarak her çocuk öğrenebilir sloganı bir hayal değildir. Milli eğitim sistemimizin de uyguladığı bu yöntemi doğru anlamak ve doğru ölçüm ile var ise sorunu doğru teşhis ederek eksikliği gidermek çok da karmaşık olmayan bir yapıdır. Okulun buna göre kurgulanmış olması yeterlidir. Her çocuk olması gereken, yani kendi kapasitesinin en üst seviyesine çıkartılabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.